Merhaba sevgili dostlar. Elyafları yapalı yirmi dört saat geçti. Şimdi ağırlıkları üzerinden kaldıracağım. Yüzeyin nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ağırlık olarak ben su şişelerini kullandım. Tabii elinizde her ne varsa, mesela bir galon epoksi olabilir ya da herhangi bir şey. Onunla ağırlık yapabilirsiniz. Ambar kapağımızı kaldıralım. Gördüğünüz gibi naylon yüzeye yapışmıyor. Şurada ufak bir alan şey yapmamış, epoksiyi emmemiş ama sorun değil. Zaten bu yalancı kemere çok önemli değil. Diğerlerine bakalım. Bu arada bu naylonları atmıyoruz. Ee, şey ilerleyen safhalarda tekrar tekrar kullanacağız. Evet, bu gayet iyi olmuş. Bunu zımparayla biraz düzelteceğiz. Ondan sonra da bu arada ben bunları şöyle yan tarafa alayım. Evet, yüzey gayet iyi olmuş. Tabi arka tarafına da bir miktar akmış, geçmiş ama sorun değil. Bunlar zımparayla düzeltilecek. Yüzey gayet iyi olacak. Yani bu kontrplak hiç kesilmemiş halinden çok daha iyi şu an. Gayet iyi olmuş. Öteki tarafı da biraz kaldıralım. Evet, her şey yolunda. Şimdi sırada sadece zımparası var. Bir diğerlerine de bakalım. Bu arada ufak bir şey de hatırlatmakta fayda görüyorum. Şimdi paneller çok uzunlar. Dolayısıyla taşıması çok zor. Dik tutarsanız daha az eğriliyorlar. Bu şekilde tutarsanız çok fazla yamuluyorlar. Ee, gerçi her iki tarafa da artık kırılacak gibi değiller. Evet, bu da gayet iyi olmuş. Parmak birleştirmenin bir tanesi biraz yukarıda kalmış. Şu kenarlarda hava boşluğu kalmış. Bu yüzeyi tamamen alacağım. Şu hava kabarcığı dahil olmak üzere. Ondan sonra zaten teknenin içeriden ve dışarıdan elyaf kaplayacağımız için mukavemet sorunu yaşamayacağız. Hatta bir de arkasına bakalım. Evet, bu taraf da gayet iyi olmuş.
Burada iki elyaf birbiriyle yapışmış. Hayret, bu tarafında çok bir şey belli olmuyor ama. Evet, durumu gayet iyi. Her iki tarafta gayet iyi. Ve tabi zımparaya başlamadan önce gördüğünüz gibi elyafın fazlası plakaların dışına taşmış durumda. Bir falçata yardımıyla fazlasını kontrplaklara zarar vermeden yavaş yavaş dikkatli dikkatli kesiyoruz. Kontrplağa zarar vermemek için <clears throat> çok e, kontrplağa yakın kesmenize gerek yok. Ama şöyle bir şey var. Epoksi emdirilmiş e, elyaf aynı zamanda jilet kadar keskindir. Dolayısıyla eğer bir miktar parça bırakacaksanız kontrplağın kenarında elinize dikkat edin. Çünkü e, kesiği çok can yakıcı. Bunu da belirtmiş olayım. Yine işe elyafın fazlasını keserek başlıyoruz. Şöyle dört parmaklık bir fırçayla da yüzeyi tozundan arındırıyoruz. İstediğimiz yüzey böyle bir şey. Şimdi devam edelim.
Şimdi burada parmak birleştirmenin olduğu yerde <clears throat> çökük alanlar ya da yüksek alanlar kalsın istemiyorum. Onun için biraz derin yapıyorum. Bazı yerlerde elyafı sıyırıyoruz ama zaten bu birleşme yöntemi gayet iyi yapış tutuyor birbirini. Bir de elyafı yaparken bu aralardan epoksi girdiği için artık bunun kırılması mümkün değil. Dolayısıyla elyafı bir miktar almanızda bir sakınca yok. Çünkü zaten hem içeriden hem dışarıdan elyafla kaplayacağız. Dolayısıyla burada fazla yaptığınız zımparanın e, mukavemete bir e, dezavantajı olmayacaktır. Bu arada arkasını da bir zımpara yapalım hemen. Ama arkada elyaf olmadığı için bunu yüz elli ile yapacağım, biraz daha ince. Burada kullandığım seksen. Şimdi sırada. Şimdi sıra diğer parçalarda. Bu parçalarda güverte parçaları ve bir tane de e, teknenin yapımında kalıp olarak kullanacağımız yalancı kemere var. Hemen bunları temizliyoruz. Aslında bunu zımpara yapmaya bile gerek yok.
Bu işi yaparken ya eliniz e, falçatanın önünde kalmasın ya da buradan tutmak zorundaysanız, buradan tutmak zorundaysanız elinizden uzaklaşacak şekilde kullanın. Gerçi bunu ben de sürekli olarak unutuyorum ama en azından doğrusu bu, onu bilin. Bir de bir şey daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Aslına bakarsanız zımparalar çok çabuk aşınıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ara sıra şöyle fırçayla temizleyip dişlerin arasındaki tozu boşaltırsanız performansı bir miktar daha artıyor. Tabii hiçbir zaman e, sıfır zımpara gibi olmuyorlar ama yine de e, bir miktar şey e, zımparalama e, şey kabiliyeti yükseliyor. Bordamız, karinamız, her şeyimizin zımparası bitti. Burada dikkat edilmesi gereken, mesela şurada parlak bir yer kalmış. Onu el zımparasıyla ufak ufak zımparalayıp teknenin yüzeyini kapatmadan önce buradaki parlaklıklardan kurtulacağız. Bugünlük işimiz burada bitti. Yarından itibaren e, gövde parçalarının e, rendelerini yapacağım. Ondan sonra da telle dikmeye başlayacağız. Bu arada e, süreyle alakalı olarak da şunu söyleyebilirim. Ben burada her gün yaklaşık iki iki buçuk saat kadar çalışıyorum. Şu ana kadar işte beş yedi saat arasında bir şey çalıştık. Güverte biraz daha az sürecektir ama borda karina parçalarının rendesi biraz sürecektir. Yarından itibaren onunla başlayacağız. Bugünlük bu kadar.